Gelin size harika bir polinom taktiği göstereceğim. Arkadaşlar bu taktikte çoğu soruyu çözeceksiniz. Bakın px eşittir 2x üzeri 5 eksi 23x üzeri 4 eksi 13x küp artı 143x artı 2. Bu polinomun x eksi 12 ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Hocam ben bunu polinom bölmesi yaparım diyenler olur. X yerine 12 yazanlar var. Arkadaşlar yapma. Bak dinle. Şimdi taktik şu. Hemen şöyle yatay bir çizgi çizelim. Arkadaşlar benim taktiğim bu. Bu taktiği de bilen varsa isimleri yorumlar köşesine yazsın. Arkadaşlar buraya da şöyle dikey bir çizgi çiziyorum. Şimdi x eksi 12'ye bölümünden kalan dediği için x eksi 12'yi 0'a eşitliyorum. X 12. 12'yi geliyorum şuraya yazıyorum. Her zaman buraya 12 yazıyoruz. Sonra arkadaşlar şu x'ler var ya. X'lerin katsayılarını sırayla buraya yazıyoruz. Bakın önce 2, sonra eksi 23, sonra eksi 13, sonra 0 yazıyorum. Hocam neden 0 yazdınız? X kare yok ya arkadaşlar, sırayla gidiyorum. X'in üstleri azalacak ya öyle. Sonra x üzeri 1'in katsayısı 143. En sondaki arkadaşlar en sona da şunu yapıyorsunuz. Bakın 2'yi yazıyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz? Hemen kalemi değiştiriyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. X sayıyı arkadaşlar her zaman bu kural. 2'yi her zaman aşağı indiriyorsunuz. Direkt aşağı indir. Sonra 2 ile 12'yi böyle çapraz arkadaşlar çarpıyorsunuz. 24 yapıyor ya. Bunun altına yazıyorsunuz. Bu ikisini topluyorsunuz arkadaşlar. Artı 1 yapıyor. Sonra 1 ile 12'yi çarpıyorsunuz. Bakın çapraz şöyle. Arkadaşlar şöyle çarpıyorsunuz, tamam mı? 1 ile 12'yi çarpıyorsunuz. 12 buraya yazıyorsunuz. Bunları topluyorsunuz. Eksi 1. Sonra eksi 1 ile böyle 12'yi çarpıyorsunuz arkadaşlar. Eksi 12. Bu ikisini topluyorsunuz. Eksi 12. Sonra eksi 12 ile 12'yi çarpıyorsunuz. Eksi 144. Bunun altına yazıyorsunuz. Bu ikisini toplayıp eksi 1 yazıyorsunuz. En son eksi 1 ile 12'yi çarpıyorsunuz. Eksi 12. Bu ikisini topluyorsunuz. Eksi 10 oluyor. İşte arkadaşlar kalanımız kalan eksi 10 oluyor. Arkadaşlar inanın bu taktikte çoğu soruyu yaparsanız bakın karşınıza da böyle soru çıkar. Bana dua edersiniz. Abone olmayı unutmayın. Harika taktiklerle yine karşınızda olacağım. ÇPN kaçar. Hoşça kalın.